Bir eczacı arkadaşımız, izleyicimiz uyarıyor. Diyor ki acaba Hakan Bey bu ilaçların da yine kontrol altındaki bir cümlede geçirdiniz alınması gerektiğini ve dikkatli olunması gerektiğini söyler mi?
Kesinlikle.
Neden? Özellikle bu süreçte adı geçen ilaçlar ve hatta işte az önce sizin bahsettiğiniz gibi destek unsurlar eczanelere ve aktarlara hücum oluyormuş.
Tabii ki.
Dolayısıyla e, bu desteği alırken nelere dikkat etmek gerekir? Onun da altını çizerseniz sevinirim.
Kesinlikle. Bahsettiğim uçucu yağların çok ciddi alerjik özellikleri var. Tüm uçucu yağların aslında. O yüzden bunların inhalasyon yoluyla, yani solunum yoluyla alınmalarını bir doktor kontrolü olmadan kesinlikle önermiyorum. Ciddi problemlere yol açabilir. Yanlış anlaşılmalar neticesinde alerjik astımlarda kullanılabilir. Bunları özellikle hekim kontrolünde kullanmamız lazım. Mesela zerdeçaldan da bahsetmiştim ben. Çok ciddi antienflamatuar özelliği olduğu için sadece ağızda antiviral özelliği.
Ne demek o? E, anti e, evet.
Yani kan, kan, antienflamatuar enflamasyon, yani iltihabi olay da dahil olmak üzere buna. Ee, bu özellikle enflamasyona karşı enflamasyonu engelleyici özelliği olması. Yani iltihabi olayları engellemesi, romatizmadaki enflamasyonu da engellemesi gibi çok fazla kullanım alanları var. Aslında e, birçok alanda kullanılabiliyor ama antiviral etkisini sadece ağızda gösterebiliyor. Ağız boğaz kısmında. O yüzden bunlarla ilgili ağız içinde kullanılan formları antiviral olarak kullanılabiliyor. Daha önceden influenza ile ilgili yapılmış olan bir takım e, deneyleri, denemeleri var. E, ama mideye indikten sonra artık dediğimiz gibi antienflamatuar, yani sitokinlerin de salınımının engellendiği bir mekanizma devreye giriyor. E, zerdeçalın içerisindeki kurkumin denilen maddenin etkisiyle. E, bu kan sulandırıcıların kanı sulandırma etkisini çok fazla artırıyor. Mesela ben hastalığım döneminde bunu kullandım ama bana antikoagülanlar başlanacağı zaman kestim. Antikoagülan tedavi bittikten sonra, yani kan sulandırıcı tedavi bittikten sonra tekrar başladım. E, buradaki amacım da e, özellikle e, karaciğer ve e, akciğerlerimdeki iyileşme sürecinde enflamasyonu dediğim, bahsettiğim şeyi gidermesi açısındandı. E, ama e, eczacı e, izleyicimizin dediği gibi bitkileri bitki, ot, çöp diye basite indirgersek yan etkilerini de göz ardı etmiş oluruz. Birçoğu birçok ilaçla etkileşebilir. E, hatta birçoğu e, kendi aralarındaki bitkilerle de etkileşebilir. Ya da tek bir bitki alsanız bile e, kendinizi bilmiyorsanız, bir alerjik durumunuz varsa alerjiye yol açabilir.